Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Çadır yapıyoruz.
<laughs> Kız böyle çadır mı olur? <laughs> Çocuklar. Ay şunlara bak. Bak ya, beni de duymuyorlar. Çocuklar. Böyle çadır mı olur?
Evet.
Aa, kapattı <laughs> çadırı. Nerede bunlar ya? Simay, Miray. Bana bir bakın çocuklar ya. Siz çadır mı yapmaya çalışıyorsunuz?
Evet. E, nasıl eğileceğiz, içinde oynayacağız?
E tabi böyle kafanızı örttünüz, siz oynayamazsınız ki. Böyle çadır olmaz anneciğim.
Hmm.
Ben size çok güzel bir çadır yapayım mı?
Yap! Hayır!
Simay sana çadır yapayım mı annem?
Anne içine.
Onun içine gireceksin. Tamam, ben sana çok büyük bir çadır yapacağım, tamam mı?
İçine.
Hadi bakalım. Ama onun için bize dört tane sandalye lazım.
Aa tamam.
Ve bu büyük çarşafı da kullanacağız, tamam mı?
Tamam. Hadi Simay gel gidelim.
Hadi Simay gel başlayalım çadır yapmaya.
Gel.
Evet, sandalyelerimizi hazırladık. O zaman başlayalım çocuklar.
Hadi başlayalım. Hadi başla.
Koyalım sandalyelerimizi. Simay sen bize yer aç kızım. Birini böyle yapalım. Getir, onu da yanına koy. Simay da yardım ediyor kuzum benim. Dur. Getir onu buraya koy Simay. Evet Miraycığım getir. Benim koyduğum gibi koy. Biraz yaklaştıralım.
Tamam.
Tamam, şimdi küçük battaniyemizi getirelim, altına serelim.
Bunu mu?
Size yer hazırlayalım. Yok o çarşaf, dur. Küçük battaniyemizi getir Miray.
Hı hı. Anneciğim battaniyemiz de sade.
Evet.
Anne battaniyeci.
Çok güzel oldu. Birazdan olmak üzere çadırımız. Şimdi üstüne çarşafımızı örtelim. Tut Miray ucundan kızım çarşafın.
Tutayım. Ben tut.
Tut. Çocuklar, çadırımız hemen hemen oldu gibi bir şey. Bir girin bakayım içine. Oo, bayağı da büyük olmuş. Ben bile girerim içine.
Gel.
Gireyim mi anneciğim? Ama bunun bir şeyi eksik.
Ne?
Işıklandırması eksik.
Aa tamam.
Buna ışık takalım biz. Yoksa karanlıkta siz ne yapacaksınız burada?
Evet, hiçbir şey göremeyiz. Hep pembe görürüz.
Evet. <laughs> Pembiş pembiş oldu içi.
Ne? İşte baba.
Işık yapalım. Hem daha güzel gözükür. Şimdi de ışığımızı takalım.
Işıklarımızı da taktık. Şimdi açalım bakalım ışıklarımız nasıl gözükecek. Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız. Ben gözümü kapatayım, sürpriz olsun.
<laughs>
Ben sen de kapattın mı?
Açıldı bakın. Ay. <laughs>
Çok tatlı oldu.
Kamp gibi oldu değil mi anneciğim? Çok güzel. Nasıl Simay, beğendin mi? Evet annem, renkli renkli yanıyor ışıklarımız.
üç, üç, dört, beş, altı, yedi.
<laughs>
Amin. Aa!
Ne oldu? Yanıp yanıp sönecek o şimdi. Çok hoş oldu.
Çok güzel. Bunun içinde oyun oynayabiliriz. Ben bunun içinden geceye kadar çıkmayacağım.
Burada mı kalacaksınız bugün?
Evet.
Tamam, bugün burası sizin eviniz olsun.
İçinde de yemeğimi yiyeceğim.
<laughs> Tamam. O zaman yastık da getireyim ben size. Yiyecek bir şeyler de getireyim. Ne oldu anneciğim?
Ne? O kapanıp kapanıp açılıyor.
Evet.
Anne, yastıklarımı da ben getireceğim. Oyuncaklarımızı da ben getireceğim.
İyi, hadi getirin malzemelerinizi bakayım.
Tamam.
O istediğiniz, sevdiğiniz oyuncakları getirin. Hadi. Annem tamam, yürü.
Ben kendi yastığımı getirdim.
Çadır çok güzel oldu. Getirdin mi? Hadi Simay. Sen de getir yastığını.
Ben buraya koydum yastığımı. Oyuncaklarımızı getireyim ben şimdi. Oh.
Koy kızım sen de yastığını. Tamam, ablan düzenler orayı. Hadi oyuncak da getirin sevdiğiniz bebeklerinizi, oyuncaklarınızı.
Anne, oyuncaklarımızı seçtik.
Aferin, gelin oynayın bakalım.
Şimdi ben dizeceğim.
Yerleştir hadi.
Bunları buraya koyacağım.
Çadırını mı süslüyorsun sen?
Ay. Evet, çadırımız.
Annem, sen de bebeğini mi giydiriyorsun? Ha, dur kapatalım arkası.
İki tane at getirdim. İki tane.
Çok güzel anneciğim. Burada epeyce bir vakit geçireceksiniz. O yüzden ben size biraz yiyecek bir şeyler de getireyim mi?
Niye unuttuysan ben sanki aç kalacağım burada.
Tabii ki aç kalırsın. Sen hiç düşünemedin bunu.
Yak cucu, yak cucu.
Evet anneciğim. Çok mu duracaksın sen bunun içinde? Ablan yattı bak. <laughs>
E, örtü yok.
Örtü de getiririz kızım.
Ben epeyce burada kalacağım.
Evet, çok güzel.
Ben de
Yemek hazırlayın ben size. Burada yiyin, tamam mı? Yemeğinizi burada yiyin, burada uyuyun. Ne dersiniz?
Tamam.
Ben de gireyim mi bir içine?
E sen sığmazsın.
Sığarım kızım, kocaman baksana ya.
Gel.
Ay, hakikaten çok güzel burası.
Ana oyuncaklarımla yatacağım.
Annem. Hadi yat Simay sen de.
İyi geceler.
İyi geceler. Evet arkadaşlar, çadır yapmak bu kadar basit. Sadece ihtiyacımız olan dört tane sandalye ve bir tane çarşaf.
Bir tane de ısık.
Evet, ışık olsa da olur, olmasa da olur. Çok harika oldu çadırımız. Herkesin yapabileceği bir şey. Evet anneciğim.
Ben burada geceye kadar kalacağım.
Çocuklar için harika bir oyun alanı oldu.
Evet.
<laughs> Evet annem, tamam. Baban gelene kadar burada mı kalacaksın? Tamam. Ben size yiyeceklerinizi de getireyim.
Tamam.
Ondan sonra rahat rahat oynayın, yiyin, için keyfinize bakın.
Ben acıktım.
Çocuklar getirdim, bakın size ne getirdim.
Oo anne ne kadar çok getirmişsin.
<laughs> Çekirdek getirdim.
Teşekkürler.
Atıştırmanız için abur cubur getirdim ve meyve de getirdim.
Eline sağlık.
<laughs> Afiyet olsun anneciğim.
Dur dizeyim ben Simay'cığım, sonra yeriz.
Sonra mı yiyeceksiniz?
Evet.
Tamam, o zaman öyle kenara koy. Sonra canınız isteyince yiyebilirsiniz.
Bana ver Simay. Heh.
Zaten bayağı bir kalacaksınız değil mi kızlar burada?
Evet. Hem de geceye kadar.
Tamam, ben sonra size yemek de hazırlarım. Bunlar şimdi atıştırmak için.
Evet. Hadi uyuyalım Simay.
Hadi yatın dinlenin biraz. Yoruldunuz çadır yaparken. Yat Simay sen de anneciğim. Sim Simay önce bebeklerini yatırmış. <laughs>
Ya kalmadı ona.
O da oturmak istiyormuş. Önce bebeklerini uyuttu.
Hmm. İyi geceler Simay.
Hadi arkadaşlarımıza bir hoşça kal deyin bakalım.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.